Evet, artık birinci ünitenin sonuna geliyoruz. Çok güzel bir resim var elimizde. Yani ben normalde direkt geçmeyi planlıyordum ama şöyle sayfayı bir çevireyim dedim. Aha dedim, bunu göstermezsem olmaz. Gözlerim açık gider. Hemen dedim bu resmi çizelim ve bitirelim. Bu son artık genel tekrar. Bunun içinde artık şimdiye kadar öğrendiğimiz bütün komutlar vardır ve çok çok da güzel bir resim. Benim çok hoşuma gitti. Tekrar söylüyorum. Çok da güzel işler var. Öğretmediğim şeyler de var. Yani öğrettiğim komutların incelikleri de var. Onları da göstereceğim sizlere. Hadi geçelim çok beklemeden. Uzun çünkü işimiz. Şimdi öncelikle benim gözlerim bugün biraz ağrıyor. Hemen şöyle şu arka planı birazcık rahatlatalım. Heh, şöyle olsun. Siz de gözleriniz ağrıyorsa, şey yapıyorsa, böyle rahatsız oluyorsanız şuradan görünümler sahnelere geldikten sonra bakın sahneler var. Stüdyo sahneleri, temel sahneler, sunum sahneleri gibi. Bunlardan bir tanesini gözünüze aşina olanını kullanabiliyorsunuz. Ben bunu sevdim, bunu kullanacağım. Tamam. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar orijin neresi belirliyoruz? Artık sormuyorum bile çünkü benim öğrencilerim biliyor her şeyi, değil mi? Burada. Hemen ne yapalım? İki tane merkez çizgisi oluşturalım. Şöyle ve şöyle. Bugün bilgisayarımın fanı acayip bağırıyor. Niye ben de çözemedim. Şimdi arkadaşlar ne yapmış burada? Bir tane gördüğünüz gibi açısal bir yuva var. Görüyor musunuz? Ve bunu içeriden budamış. Hemen yuvayı çiziyoruz. Neyle çiziyoruz artık? Merkezlerin kesiş noktasını gördüğümüz anda merkez noktasıyla yuvayı yapıyoruz. Tamam. Geliyorum böyle. Şöyle açıyorum bunu. Ne yapıyorum? Hemen yuva gördüğüm anda merkez çizgisi diyorum. Çünkü açılarını vereceğim. Şöyle. Şöyle. Ne yapmış bundan açıları kaçmış? otuz, otuz, altmış, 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 yüz yirmi dereceymiş. Şöyle. yüz yirmi. Şuradan şöyle altmış verebilirim veya şöyle verebilirim. Şöyle otuz vereceğim ben. Eşit olsun diye. Tamam. Nesini veriyorum hemen? Yarıçapını veriyorum önce. Başka da R elli demiş. Şurayı söylemiş ama. Hemen bunu da verelim. elli milim.
Yalnız ben bu resmi çok sevdim. Ben bu resme aşık oldum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burayı birazcık boş verelim. Ben farklı bir yoldan çizmek istiyorum bunu. Çünkü iki defa aynı şeyleri yapmak istemiyorum. Aş ne yapmış bu adam? Bunları boş vermiş o da muhtemelen. Aşağı taraftan gelmiş şu skeci çizmek istiyorum. Geleyim şuradan. Şöyle, şöyle. Geliyorum. Şöyle gelmiş. Şöyle radyüsü görmeyin. Şöyle çıkıyorum. Yukarı doğru yapıp bitiriyorum. Birleştirmiyorum bakın çünkü teğetle keseceğim bunu. Tamam. Ne yapmış? Adamın bacağına benzedi bu arada. Şuradan şurası komple sekizmiş. Yarısı ne kadar? dört. dört milim diyorum. Şuradan ikisinin arası kırk dörtmüş. Demek ki buradan burası yirmi iki. Tamam. Böyle yaptım. Başka ne istiyor benden? R on beş istiyor. A-, ıı, akıllı ölçülendirme demiyorum. Hemen şuradan bir radyüs patlatalım beraber. Şöyle birleştiriyorum. İşi bitiriyorum. Başka ne istiyor benden? Şuranın radyüsünü vermiş. Evet vermiş. beş milim. Bakın burada. beş milim de buradan radyüs çakalım. Büyük ihtimalle yapmayacaktır. Ben ne yapıyorum? Aşağı çekeyim. Şunu azıcık genişleteyim ki radyüs yapmaya fırsatı kalsın adamın. Bakın hemen şöyle yapalım. Şöyle diyorum. Tamam. Bak ne yapmış? Şunları hemen birleştirmiş beraber. Objeleri bu da diyelim. Şöyle, şöyle bunları artık birleştiriyorum. Böyle olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada yüz otuz beş derece açı vermek istiyor. Böyle yaptığınız zaman açı vermeyecektir. Aynen öyle. Aradaki mesafeyi koyacaktır. Peki siz böyle bir durumda yani eğrisel yani eğrisel şeylere nasıl açı vereceksiniz? Onu göstereyim hemen size. Bir tane merkez çizgisi alıyorsunuz. Şöyle kafanıza göre çizin hemen. Hemen geliyorum. Bunu bununla mantıken teğet yapacağım. Bunu da bununla teğet yapacağım. Teğet diyorum. Tam şu noktada gördüğünüz gibi bir teğet noktam geçiyor. İkisini de kesecek şekilde. Akıllı ölçülendirme diyorum artık. Yolum açık. yüz otuz beş derece zaten anladı ne yapacağımı. Çok yakın bir değer söyledi. yüz otuz beş derece girip parametreyi bitiriyorum. İşim neredeyse bitti. Ne kalmış burada geriye? Bakıyorum mavi olanlar bunlar. Demek ki bak bu çizgiler yatay olduğu için dikey uzaklıklarım yok. Unutmuşum. Ne kadarmış? Önce alttakini girelim.
Şuradan şuraya uzaklık ne kadarmış? Bak gördüğün gibi kırk beşmiş. Girelim. Buradan buraya ne kadarmış? He, buradan buraya vermemiş de buradan aşağıya vermiş. otuz beş, kırk beşe on. on milim veriyorum. Artık kalmadı bir şey. Tamam. Başka ne kaldı? Başka ne kaldı? Hemen şuraya bir tane radüs patlatıyorum. Artık biliyorum radüs çalışmıyor. Çünkü bunlar kesişmiyorlar bile. Diyorum. Bunu geliyorum hemen buraya bir tane R on yapmak için radüs yirmilik bir tane çember patlatıyorum buraya. Tamam. Şöyle geliyorum. Bunu buna teğet diyorum. Artık adımız gibi biliyoruz bunları. Buraya geliyorum. Buraya da teğet diyorum. İşimi bitiriyorum artık. Tamam. Bunu keselim. Bunu keselim. Bunu keselim. Hmm, başka neyi keselim? Başka. Şu iç, iç tarafı keselim. Diyecek ki yuva objesini bozayım mı? Boz diyeceğim ben de. Artık ihtiyacım yok sana. Şimdi ne yapacağımı anlamışsınızdır. O yüzden bunu da kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Bunu da kesiyorum. Tamam. Her şeyi kesiyorum vallahi. Geldim. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Objeleri aynalı diyorum. Neleri aynalayacağım? Bunu, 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 bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu, bunu, bunu diyorum. Neyin etrafında aynalı diyeceğim? Bunun etrafında. Okey diyeceğim ve hata verecektir büyük ihtimal. Aynen öyle. Çünkü şurada yüz yirmi derecelik açı verdik. Aşırı tanımlı diyecek. O yüz yirmi derecelik açıyı sildiğim, sildiğim zaman aynen öyle. Bütün sorun çözülecektir. Tamam. Hani yüz yirmi dereceyi verdik ya burada. Ben bunu aynaladığım zaman yüz yirmi dereceyi de şey yapıyor. Hani bir yüz yirmi derece buradan bakıyor, bir yüz yirmi derece de buradan bakıyor. Yani diyor ki bir sorun var diyor. İki tane aynı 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 verdin diyor. Bunların bir tanesini sil diyor bana açıkçası. Ben de gittim ne yaptım, düzelttim. Şimdi ne kaldı geriye? Şu kaldı. Şu çemberler kaldı. En sevdiğim kısmı da burasıydı resmin zaten. Şöyle geliyorum. Kafama göre bir tane ne kadarmış çapı bakın on ikiymiş. Tamam. on iki milim giriyorum. Şimdi en güzel kısma geldik. Bunları nasıl çoğaltabiliriz? Kafamıza göre otuz, işte üç beş tane daha çember çizerim. otuz otuz derim. Ama benim öğrencilerim akıllı adamlardır. Yapmaz öyle şeyler. Akıllı insanlardır. Öyle şeyler yapmıyorlar biliyorum.
Gelip her şeyi usulüne, matematiğe uygun şekilde dairesel çizim çoğaltmadan gelecek, buna basacak. Tamam mı? Böyle yapmak isteyecek. Diyecek ki ya şimdi ben bunu nasıl şöyle sıkıştıracağım diyecek, değil mi? Dairesel çizim çoğaltma komutunu biraz daha detaylı inceleyecek olursak, şimdi burası benim referans noktam değil mi? Yani şu nokta benim referans noktam. Şimdi bakalım beraber bir tanıyalım. Eğer x uzunluğu, y uzunluğu, bu parametreye göre x, y uzunluğu değiştirme. Bunları kullanmayacağım şu anda. Şimdi bu diyor ki ne kadarlık bir yarıçapta şey yapayım, öteleyeyim. Şimdi bunun etrafında kırk milim buradan çıktığım için bakın elli burada, on, on çıkardığım zaman kırk milimlik bir çember etrafında diyorum ben bunları yuvarla. Tamam mı? Bunu ellemiyorum. Şimdi bu ne A iki dediğim şey? A iki buradan şu nokta ile tam bunun simetri ekseni noktasındaki arasında açı. Yani kutupsal koordinat olarak bakarsanız şuradan başlıyor ya. Şu iki yüz yetmiş dereceden bahsediyor. Mesela git bunu yüz seksen dediğin zaman ne olacak? Kafasına göre oynayacaktır. doksan dediğim zaman gördüğün gibi tam yukarı çıkacaktır. iki yüz yetmiş dediğim zaman da tam aşağı verecek bunu. Şöyle saat yönünün tersine. Tamam. Ne yapıyorum? Şimdi ben eğer bunları şu noktaya sıkıştıramam, tamam mı? Bunun için çok uzun bir parametre yazmam lazım. Onu da yapabilirim istesem ama yapmayacağım. Kafamı kullanıp ne yapıyorum? Diyorum ki şimdi bak, bu noktadan şu nokta arasını ben biliyorum. altmış derece. Tamam. Giderim ben buraya. üç yüz altmış derece bir çevrim, hani üç yüz altmış derecelik bir çember üzerinde değil de altmış derecelik bir çember parçası üzerinde bunu çoğalt derim. Çünkü bakın buradan buraya açım altmış derece. Ve kaç tane elimde var? bir, iki, üç tane. Buraya üç girerim. İşimi bitiririm. Tamam. Bak yarısı bitti. Hemen gelirim buraya. Dairesel çizim çoğaltma derim. Ne yaparım? Hemen ilk önce bunu altmış derece girerim. Veya şunu yapabilirsiniz. Şöyle girebilirsiniz. Hani şey yapıyorduk ya. Doğrusal çizim çoğaltmada yön bir, yön iki çeviriyorduk. Aynı bu şekilde yönünü oynayabilirsiniz. Veya altmış derece diyor ya. Buraya eksi koyabilirsiniz. Eksi altmış derecede aynı sonucu verecektir sizin için. Ne yapıyorsunuz hemen? Kaç tane var elimde? üç tane var. Bunu yapıyorum ve sketch'imi noktalıyorum. Tamam. Bakalım nasıl bir şey çıkacakmış. Şöyle üç milim diyelim. Yok üç demiyorum çünkü ne yapacağımı biliyorsunuz artık. beş milim diyorum. Bakın böyle bir şekilmiş bu. Çok da güzel bir şeymiş. Tarak gibi bir şeye benziyor.
Şey olur ya böyle sokak savaşlarında falan kullanırlardı. Neydi onun adı? <laughs> O alete benzedi kafası. Tamam. Böyle de güzel bir şekilde bu ünitemizi noktalayalım arkadaşlar. Evet.